Leli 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 le. İşte çalıyor Tefi. Leli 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 le. Aa. Hı? Leli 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 le. İşte çalıyor Tefi. Leli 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 le. Aa. Aa. İşte çalıyor Tefi. Leli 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 le. Aa. Arkamdan bir ses duyuyorum ama ne olduğunu göremiyorum arkadaşlar. Bana yardım eder misiniz? Tamam o zaman bir şey görürseniz bana haber verin, olur mu? Leli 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 le. İşte çalıyor Tefi. Hı? Aa! Gördünüz mü arkadaşlar? Nereye gitti? Dolabın arkasında. Dolabın arkasında mı? Ay nasıl bakacağım ki acaba nedir? Hmm. Ay çok heyecanlıyım. Yo.
De e.
Liko.
Benim tabii ya. Kim sandın?
Aşk olsun Liko. Beni çok korkuttun bir kere.
E ama nereye?
Hiç komik değil, beni korkuttun.
Ama çok eğlendim.
Ben eğlenmedim. Leli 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 le. İşte çalıyor Tefi. Leli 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 le.
Aa Lili, onu öyle çaldın.
Bunun adı tef. Böyle sallayınca ses çıkıyor. Ve böyle sallayarak ve vurarak istediğin gibi müzik yapabiliyorsun.
Çok güzelmiş. Ben de çalabilir miyim?
Hayır, çalamazsın, vermem.
Ya gerçekten vermeyecek misin?
Vermeyeceğim.
Kılavuzun yine canı sıkılıyor. Kimse onunla oyun oynamıyor. Kılavuzu eğer uyandırmazsanız ne oynayacağınızı hiç bulamazsınız.
Aa, kılavuzun canı sıkılıyor yine.
Aa, çabuk onu uyandırmalıyız.
Tamam, uyandıralım.
Hadi arkadaşlar, kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyelim hep beraber. Liko!
Hı? Ben şarkıyı söylerken tefile çalarsak belki daha çabuk uyanır dedim kılavuz.
Pışık! Sana tefimi vermeyeceğimi söylemiştim.
Kılavuzun yine canı sıkılıyor.
Ha?
Kimse onunla oyun oynamıyor.
Aa!
Kılavuzu eğer uyandırmazsanız ne oynayacağınızı hiç bulamazsınız.
Hadi arkadaşlar, çabuk kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyip onu uyandıralım. Yoksa can sıkıntısından patlayacak kılavuz.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse Ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan.
Aa, Leli ve Liko beni çağırıyor. Hemen gitmeliyim.
İşte kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk çocuklar. İyi ki çağırdınız beni. Çok canım sıkılmıştı uyumaktan.
Evet biliyoruz.
Aa, biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ama nereden biliyorsunuz?
Sıkıntıdan patlama şarkını çaldı.
Bizi uyardı.
Harika. Zor zamanlar için sıkılma saatimi ayarlamıştım. İşe yaradığına sevindim.
Bugün ne oynayacağız kılavuz? Hadi oyunumuzu söyle.
Evet hadi.
Tamam, şimdi döndürelim bakalım ekranımı. Hangi oyun gelecek bugün için? Aa, işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Şekil eşleme oyunu.
Şekil eşleme oyunu mu?
Evet.
Ay çok heyecanlandım şimdi. Nasıl oynayacağız?
Önce size bir şaşırtı kutusu vereceğim.
Şaşırtı kutusuna bayılırım. <laughs> Evet şaşırtı kutumuz da geldi.
Hadi anlat kılavuz oyunu.
Kum saatimizi ve şaşırtı kutumuzu alıp labirente gidiyoruz. Kum saatimi çevirip labirentin içine girdiğinizde önünüze geçmenize engel olacak bir kapı gelecek.
Hı?
Hı?
Kapının üzerinde kocaman bir şekil göreceksiniz.
Ay çok heyecanlı.
Devam et kılavuz.
Sonra şaşırtı kutusunu kurcalayıp kapının üzerindeki şekle benzeyen bir nesne bulmalısınız. Nesneyi kapının üzerindeki şeklin üzerine koyduğunuzda eğer doğru nesne ise kapı açılacak ve yola devam edeceksiniz. Ta ki gökkuşağı desenli son kapıya kadar.
Hı?
Hı?
Son kapıyı da kum saati dolmadan bitirirseniz oyun tamamlanmış olacak.
Çok eğlenceli.
Harika.
Hadi labirente gidiyoruz o zaman.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
O zaman kum saati dönüyor, oyun başlıyor. Üç, iki, bir, başla.
İşte ilk kapı.
Üzerindeki şekle bak.
Hmm. Hadi şaşırtı kutusundan bu şekle benzeyen bir şeyler bulalım.
Bu iki şekil birbirlerinin eşi mi?
Bunlar eş şekiller mi arkadaşlar? Doğru, bu şekiller eş değil. Peki sizce kapının üzerindeki şekil bunlardan hangisine benziyor arkadaşlar? Bu uçurtma mı? Bu yelpaze mi?
Yoksa bu resim çerçevesi mi?
Hmm, doğru. Bu iki şekil birbirinin eşi.
Yaşasın, başardık. <laughs>
Koş Liko koş, ikinci kapıya.
Ee, işte ikinci kapımız. Hadi dök şaşırtı kutumuzu Leli.
Şimdi kapının üzerindeki şeklin eşini bulacağız.
Sizce kapının üzerindeki şeklin eşi bunlardan hangisidir?
Bunlar sizce eş şekiller mi? Doğru, bunlar eş şekiller değil.
Hadi çocuklar, kum saatimizdeki kumlar azalıyor.
Hı?
Hadi.
Ay tamam kılavuz.
Peki bu? Bu yelpaze böyle sergilemek için kullanılan üçgen şeklinde bir yelpaze. Bunlar eş şekiller mi?
Harikasın Liko.
Şekli eşledim o zaman. Koş Leli.
Geldim. İşte kılavuzun söylediği gökkuşağı kapısı. Ay bu kapıyı da geçince oyunu tamamlamış olacağız.
Yaşasın, hadi bitirelim. Şaşırtı kutumuzda kalanlar bunlar.
Aa haydi kum saatimiz azalıyor.
Peki arkadaşlar, bu kapıdaki şeklin eşi bu uçurtma mı yoksa bu kitap mı?
İkisi de değil. Ha? Ama nasıl olur? Gerçekten de kapıdaki şeklin eşi yok burada.
Ee ne yapacağız şimdi?
Kapıdaki şekil yuvarlak. Bu uçurtma ise beşgen, kitap ise kare.
Ha, şeklin eşini bulamazsak kapıyı nasıl açacağız ki?
Bilmiyorum Liko. Siz bu şeklin eşini nerede bulabileceğimizi biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, biliyorum.
Ha?
Hı, nerede hadi söyleyin.
Leli'nin başında. Ha?
Hı? Leli'nin başında mı?
Benim başımda mı?
Aa evet ya, bu bu yuvarlak.
Aa hadi Liko, tefi kafamdan çıkarmama yardım et.
Tamam.
Hadi Leli, kum saatinin bitmesine son beş saniye.
Hadi çek çek.
Çekiyorum ama sıkışmış.
Dört, üç,
Çıktı çıktı.
Hadi tak kapıyı.
iki, bir.
Ha, yaşasın.
Hı, başardınız.
<laughs>
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Bugün yine hep beraber başardık arkadaşlar.
Hepiniz harikaydınız.
Yaşasın, yaşasın. İyi ki varsınız. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Ee ben de. <laughs>
Bir sonraki oyunumuzda gene gelin olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hmm. <laughs> Merhaba çocuklar. Bakalım Pisi bu sefer nerede? Siz görebiliyor musunuz? Nerede? <laughs> Evet, orada. <laughs> Merhaba Pisi.
<laughs> Merhaba. Bugün bana bir bakalım kart gösterecek misin Cucu?
Aha, tabii. Bil bakalım bu nedir Pisi?
Ay ne acaba?
Hmm.
Bundan önce hiç görmedim Cucu. Nedir bu?
Bu bir bisiklet.
Bisiklet mi? Bisiklet nedir Cucu? Ne işe yarar?
Bisiklet her şeyden önce spor yapmaya yarar Pisi. Çünkü hareket edebilmesi için pedal dediğimiz, bak bu yerlere ayaklarını koyup böyle çevirmen gerekir. Böylece hem bacaklarımız hem de bisiklet hareket eder ve seni istediğin yere götürür. Hem de spor yapmış olursun. <laughs>
Harika.
Sağlıklı olabilmek, kendimizi dinç hissetmek için hareket etmemiz yani spor yapmamız gerekli.
Aa.
İşte bisiklet bunun için harika bir araçtır.
Yani bisikletle hep spor yapıp hem gezebilirim öyle mi?
Evet Pisi. Üstelik çok ağır olmamak şartıyla sepetinde bir şeyler taşıyabilirsin de. <laughs>
Harika.
Evet, bu bir bisiklet.
Hayatıma hoş geldin bisiklet. Ha ha ha. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bisiklet. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi bisikletimi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
Bisiklet benim bisikletim. <laughs>
<laughs> Bisikletin harika görünüyor Pisi.
Ne oldu Pisi?
Sanırım Pan buraya geliyor.
Merhaba Pisi. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Aa, neyin var?
Evet, neyin var senin?
Bilmiyorum. Kendimi hiç iyi, mutlu ve sağlıklı hissetmiyorum.
Aa, neden acaba? Baksana havaya mis gibi. Benim canım hep hareket etmek, gezmek istiyor. <laughs> Hop hop.
Peki neden böyleyim Cucu?
Eğer hasta değilsen bunun nedeni fazla hareketsiz kalmış olman olabilir.
Ha?
Spor yapmazsan, bedenini hareket ettirmezsen kendini iyi, mutlu ve sağlıklı hissedemezsin.
Ama şimdi spor yapmaya vaktim yok. Bugün kardeşim Fin'e bir çuval ceviz toplayıp getireceğime söz verdim. Ama ceviz ağacı öyle uzakta ki nasıl gideceğim, nasıl toplayacağım hiç bilmiyorum.
He, buldum. Bir çözüm buldum. Hop.
Nasıl bir çözüm?
Hem spor yapıp hem eğlenip hem de cevizleri toplayıp eve taşıyabiliriz Pan.
Ha? Nasıl olacak bu dediğin?
Tabii ki bir bisikletle. <laughs>
Bu harika bir fikir Pisi.
Bisiklet mi? O nedir?
Bak şimdi. Böyle pedalları var. Buraya oturuyorsun ve ayaklarıyla pedalları çeviriyorsun. Böylece bisiklette sen de hareket ediyorsun.
Ha, harika.
Bir de bak burada sepeti var. Cevizleri buraya doldurup eve götürebilirsin.
<laughs> Harika.
Nasıl?
<laughs> Bisiklet.
Evet, bu bisiklet var.
<laughs> Harikasınız. İşte senin için de bir bisiklet getirdim Pan. <laughs>
Ha, çok teşekkür ederim Cucu.
Hadi gidelim. Ceviz ağacı ne tarafta Pan?
<laughs> Bu taraftan Pisi. <laughs> Harika. Bütün yorgunluğum geçti. Hareket etmek çok güzel. Kendimi çok iyi hissediyorum. <laughs>
Ee, ceviz ağacı nerede?
İşte burada.
Hadi toplayalım.
Pis, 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 pis.
Ne oldu Fisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Guak, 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 guak.
Eyvah! Şimdi gelip cevizlerimizi alacak. Nedir bu kargadan çektiğimiz ya?
Hadi onu kovalayalım. Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Geleceğim, geleceğim. Niye gelmeyecekmişim? <laughs>
Uç git hadi kara karga.
Sepetimize sakın
konma.
Ağaçta çok ceviz var.
Gidip sen de kendin topla.
Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
<laughs> Hadi kim bekliyordur? Artık cevizleri eve götürelim.
Tamam hadi.
<laughs>
Abi, cevizlerimi getirdin mi?
Getirdim kardeşim bak.
Harika. İyi de bu ne?
Bu bir bisiklet pin.
Evet, bu bisiklet pin.
Bisiklet mi?
Evet. Hem de harika bir bisiklet.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kamyona mı? Bisiklete mi? Arabaya mı? <laughs> Evet doğru, bisiklete. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi alın, kendinize harika bir bisiklet çizin. <laughs>